Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir saniye. Arkadaşlar benim bir bakayım yukarıya, orada alalım çünkü onlar orada olunca ben böyle sanki böyle rahat olmuyorum. Beni tutak tutuyorlar, sevmiyorum yani. Ve içim daralıyor çünkü onlar benimle alay ediyorlar. Ama onların hesaplarını ben bir gün öyle bir ödeteceğim ki arkadaşlar. Çok fena yapacağım. Bir gün. Bugün arkadaşlar bahçede ve balkonda böyle birazcık şey yapacağız. Yani bugün demeyeyim çünkü bugün bir video daha paylaştım. Gözüm kısık görünebilir çünkü güneş var ve ben görünmüyorum. Böyle şu şekilde bakmak zorunda kalıyorum. Ama böyle gölge yerlerde de açıyorum. Mesela bakın burası gölge. Burada açabiliyorum birazcık ama böyle yapamıyorum. Yani aşağı indim. Babam izin verirse dışarıya da çıkabilirim. Azıcık ama. Şimdi aşağı iniyoruz. Mesela istemiyorum yani böyle ne bileyim ben içimde hissiyat var sanki alay edecekler. Böyle ben hissiyatım var. Allah'tan yoklar. İnşallah da gelmezler. Yemin ederim bakıyorum ama nefret ediyorum. Havadalar galiba. Hani yüksekteler. Oturalım. Daha oynayalım. Üf, çok mu kurumuş sanki bu? Bilmem ki, şöyle tutalım. Alalım. Toprak bu, evet. Bayağı şey olmuş ya. Olmamış sanki. Ah! Bir saniye arkadaşlar, kaçırdık. Kıvam çok kötü. Ben ıslatırım bir akşam. Ama oynanmaz. Bahçemize birazcık şey gezineyim. Toprak, toprak, toprak var. Yukarıya çıkalım. Arabayı binelim. Arabayı kaptırmayalım. Yavaş. Anında gelebilir çünkü yavaş olmamız gerekiyor. Şimdi ses karışım çünkü üstüne bindim arabanın. Arkadaşlar bu arada balkonu, bahçeyi tanıtıyorum diye böyle bir şey, bir şey de çekebilirim. Akşam rutini çekelim. Evet. Akşam rutini çekeyim. Evet, çok iyi olur. Orucumuzu açtıktan sonra ben de yayınlarım o videoyu. Orucumuzu çekerim. Orucumu tutarız. Yani oruç tutuyoruz ya. Orucu, savun, orucumuzu bozduğumuzda bozmamız şey. Orucumuzu açtığımızda ben çekerim. Yemeğimizi yeriz. Sonra çekerim ben. <laughs> Büyük ihtimal şey yaparım. Ee, Şey yaparım, şey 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 şey. Ne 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 diyebilirim. Ne yapıyorum? Akşam rutin çekerim, böyle kendimi böyle yüzümü şey yaparım. Saçımı düzeltirim, güzelce toplarım. Sonracığıma yatağımı düzeltirim, girerim, uyurum. Uyuduktan sonra <laughs> uyumayayım. Uyurken birazcık şey yapacağım. Sonra yine kalkacağım çünkü videoları yayınlayacağım, montaj yapacağım. Sabah bunun bitmesi gerekiyor. Ondan dolayı tat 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 tat. Evet öyle. Bu arada arkadaşlar ben videodan sonra bir şey bakacağım. Bu arada ben e, hani yirmi dört saat telefon tabletsiz bir gün geçirme videosu çekecektim. Ama o video işe yaramadı arkadaşlar. Ben çekmek istiyordum ama ben tabletten gözümü alamıyorum. Gerçekten berbat bir şey oldu böyle. Bakmadan duramıyorum. Onun için telefon tablete baktım. Şey yapmak zorunda kaldım. Yani öyle yapmak zorunda kaldım. Arkadaşlar bir gün de böyle sizlerle birlikte böyle konuşmalı bir video çekmek istiyorum. Yani ya böyle birazcık da konuşalım yani. Ne bileyim. Biraz konuşmak istiyorum. Öyle. Ama beni hiç kimse takip etmiyor arkadaşlar ya. Ama yetişkin değilim. Yetişkin olsaydım belki. Belki. Yüzümü kapatacağım, bir şey yapacağım ve geleceğim. Evet. Öyle bir saniye arkadaşlar. Ee, evet. Evet canım ama ben bugün gelemem. Video çekiyorum. Evet. Yarın gelsem olur mu? Çünkü bugün iki video daha çekeceğim. Bir akşam rutini çekeceğim. Bir de şey bu videoyu çekiyorum. Şimdi yayınlayamam. Evet. Tamam. Şimdi birazdan gelirim, tamam mı? Tamam. Arkadaşlar arkadaşım dedi ki birazdan gelirim. Şimdi gelelim oynayalım. Beni balkonda görünce ben de dedim video çekeceğim. Bugün bayağı video çekeceğim dedim ama gelirim dedim. Akşam rutini de çekeceğim dedim. Zaten duydunuz az önce. Hı, benim ka şey benim çaprazımda oturuyor arkadaşım. Evet. Şu an ben arkadaş olacağım bu arada. Gerçekten birileriyle olmak istiyorum. Bir arkadaşım var. O da bana küsmüş. Küstü şu an. Geri barışmak istiyor. Gelirim, gelirim de barışırız falan dedim. Evet. Bir kız arkadaşım var. O da gidiyor. Yani böyle başka yere gidiyor. Evet. Bugün. Evet. Evet arkadaşlar şimdi e, biraz dışarıya mı çıksak? Babamdan bir izin alayım. Ama izin vermez ki. Yok o zaman ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar? Aşağı ineyim. Ve aşağı da inmeyeyim. Tabletimde Sky Teacher mı oynasam yoksa video mu çeksem? Bilmiyorum ya, ben bir şeyler yaparım, hallederim. Öğle rutini çekeyim, sonra akşam rutini çekeyim. Ya, sabah rutini çekerim. Evet, ders yapma rutini isterseniz çekerim. Çok şeyler çekerim. Şimdi o zaman hepinize bay bay. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay gerçekten.